Abi dokuz milim ateşleyen silahlarla win al, beş bin abone gelecek demiş. Kardeşim gelsin aboneler. Aha dokuz milim bulduk ama silah yok. Vurabilir miyim? Adam indi. Lan. Abi uzağa ölüyorduk. Tamam bayıldı bir daha. Şunu bir çekelim. Lan aşağı düştüm. Şaka mı? Tamam yine patladı. Tamam. Ya şu uzaktaki S K S sinir etti. Aa kaldırdı. Hepsi geri geldi. Bıçakla oynayacağım. Çok iyi. Kaç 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 kaç. Adam geldi. Of. Tamam. O da baygın. O da baygın. Tamam burası bitti. Alana düşecek. Son üç kişi kaldı. Alanda misteğinde bitiyor. Hayır. Alana öleceğim ki. Patlama lan. Hayır ya.